Merhaba çiftçi dostlar. Çiftliğinizin verimini artırmak için bu ipuçlarına ihtiyacınız var. Hadi başlayalım. İlk olarak toprak analizi. Toprağınızın besin değerlerini bilin ve eksikleri tamamlayın. Sonra toprağınızı kompost gibi organik gübrelerle zenginleştirin. Düzenli sulamayı unutmayın, çok önemli. En iyi sonuçlar için bölgenize uygun sertifikalı tohumlar seçin. Makro ve mikro besinlerle akıllıca gübreleyin. Entegre yönetim ile zararlıları ve hastalıkları kontrol altında tutun. Zamandan tasarruf etmek ve verimliliği artırmak için modern ekipmanlar kullanın. Toprak sağlığını korumak için ürün rotasyonu yapın. Daha da iyi verimler için damla sulama ve sera çiftçiliğini deneyin.